Yoksa üçümüz daha
Adım Ayhan, soyadım Kuş. Hemen hemen 7 yaşından beri babamın yanında çıraklık dönemimiz ama bir fiilde 40 yıla yakındır kendi adıma çalıştırıyorum bu işletmeyi. Çekirdekten yetişme ustayız. Baba, dede, baba, ata mesleğimiz yani öyle. İşte biz de son jenerasyon artık yavaş yavaş bitiyoruz. Bize ayakkabı gelince tabanı parçalanmış halde geliyor. Şu gördüğünüz ürünler ham ayakkabı tabanlarıdır. Böyle. Bu şekil. Yani bunların hepsi gördüğünüz ayakkabıların kırılan altları veyahut da eskiyen altlarını yeniliyoruz. Yani örnek yaptığımız ürünleri de şöyle bir gösterelim. Bu erkek botudur. Bunun tabanı kırılmıştı, değiştirdik. Bu ayrı bir erkek botudur. Model olarak bunu değiştirdik. Bu ayrı bir erkek ayakkabısıdır. Tabanını komple değiştirdik. Geçen bir 15 gün öncesine kadar bir 5-6 ay çalıştırdık. Yani bizim usta öğretici belgemiz var. Ondan dolayı yeni nesil çocuklar çalışmıyor. Baktım annesine babasına söylüyor. Ben yapmayacağım bu işi. Bıraktı. Yoksa çıraklık eğitime gidiyordu, geliyordu. Haftada bir gün orada, diğer günler burada. Her meslekte olduğu gibi bizim meslekte de eleman yetişmiyor. Artık ayakkabıysa ayakkabı yaptıracak usta bulamıyoruz. Beyaz eşya tamircisi bulamıyoruz. Ne bileyim oto tamircisi bulamıyoruz. Boya badana duvar ustası bulamıyoruz. Bulsak da afaki fiyatlar oluyor. Zaman döndü, biz bittik aslında. Bu saatten sonra bizim para kazanacağımız, yani esnafın diyelim, sanatkarın diyelim, para kazanacağı zamanlar ama artık eleman, personel yetişmediği için mamafi bitiyoruz yani. İnsanlar, çocuklar da olsa masa başı temiz iş istiyorlar. Ama herkes masa başında oturursa ayakkabını kim tamir edecek? Pantolonunu kim dikecek veya inşaatını kim yapacak? Kaynakçı kaynağını yapamayacak. Bu şekilde devam edecek yani. Yani bilmiyorum yani iyiye gitmiyoruz. Daha önceleri insanlar kullanattı. Ayakkabı ucuzdu. Yeni jenerasyon biliyorsunuz tamir edilmiş ürünleri pek giymez. Ama şimdi ürünler pahalı olunca ister istemez tamirata yöneldi. Az önce gördüğünüz gibi yırtılmış spor ayakkabısını parçayla, yamayla hayata döndürmeye çalışıyoruz. Ha bunu herkes yapıyor, yapmıyor. Neden? Ürün pahalandı. Mecburen tamir ama tamir de pahalandı. Ben geçen yıl yani bakıyorum hayata 30 liraya sakal tıraş oluyorum. Şimdi 100 lira, 150 lira bir sakal. Terziye bir fermuar diktiriyorum. 10 lira, 20 lira. Pantolona şimdi 100 lira, 150 lira. Bir En ucuz yemek yiyorduk. Tantuni, amele yemeği derlerdi. 40-50 liraya, 30 liraya, 120 lira, 150 lira bir dürüm yani. Bunun karşılık ne yapıyorsun? Senin aldığımız şu ürünler petrol. Fiyat artınca bizim tamirat da artıyor. Yani tamir de ucuz değil. Şimdi şu gördüğünüz demek ki ayakkabı tabanlarının her bir çiftini 300 liraya değiştiriyoruz. Yani pazarlık, opsiyon, opsiyon 250 lira, 50 lira para zor kazanıyorsun. Yani saatlerce emek veriyorsun, 50 lirayı şimdi çocuğa harçlık olarak versen beğenmiyor. Yani öyle de bir acı durumumuz var. Elektrik desen aynı keza uçtu. Dolmuş desen aynı, ekmek, yani her şeyi beşe katladığı için biz müşteriden artık para isterken utana utana istiyoruz. Sanki vatandaşın parasını gasp ediyoruz gibi. Yani çok acı bir durum. Kışın işte yağmur, çamur, ayakkabılar çabuk ıslanıyor, çabuk deforme oluyor. Yani ne oluyor? Islanınca insanlar ayakkabısını değiştiriyor. Astarı eskiyor, yani su çekiyor. Ne bileyim ayakkabı tabanı kırılıyor, pençe yaptırıyor. Boya alıyor, boya yaptırıyor. Yani kışın ayakkabı sarfiyatı, tüketimi daha fazla oluyor. Yazın ise insanlar hem memlekette, şehirde bulunmadıkları için hem de yazın adam bir terlik alıyor, sandalet alıyor. 100 liraya, 200 liraya neyse, 50 liraya, 300 liraya. Onunla 3 ay, 5 ay sezonu geçiriyor. Ama kışın bizim işlerimiz yaza göre %200 artıyor. %100 demeyeyim. Yani yazın biz hep keseden neye benzer bu iş? Karınca misali mi? Şey taşırız taşırız. Kışın biraz iş yaparız. Yazın cepten yeriz. Masraflarımız çoğalır. Kışın yaptığımız işin karşılığında ufak tefek yazınki açığı kapatmaya çalışırız. O şekil.